Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğiz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.